Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar, Duy Beni dizisi hakkında ortaya çıkan şok bir gerçek hayranları üzecek cinsten. Yakın bir zamanda final yapacak iddiaları gün yüzüne çıkan Duy Beni de başrol karakterlerinden olan Ekim'i canlandıran Rabia Soytürk'ün senaryo gereğince görevine son verileceği belirtildi. Kötü bir başlangıç yapmış olmasına rağmen yaz sezonunun en iddialı dizilerinden olan Duy Beni hakkında son iddialar hayranlarını biraz üzecek cinsten oldu. Dizide Ekim karakterini canlandıran Rabia Soytürk'ün ilerleyen bölümlerde yapımdan ayrılacağı ve senaryo gereğince öleceği iddia edildi. Şimdiden bu iddialar her ne kadar bir kulis haberi olsa da yaz ayının sonunda Duy Beni dizisinin final yapacağı da konuşulmakta.